Aslında bu TEKNOFEST biz her yıl ziyaret ediyoruz, davet veriyorlar, biz geliyoruz. Çok önemli, orada Türkiye'de üretilen silahlar, hem de bizim şimdi savaş durumda ya bizim ülkemiz. Onun için bizim çok, bize çok önemli. Orada son teknoloji silahları görüyoruz, anlaşmalar yapıyoruz. Bundan da gayrı orada Ukrayna'nın da standları vardı. Oraları ziyaret ettik. Son Ukrayna ve Bayraktar arasında iki protokol işbirlik konusunda protokoller imzalandı. Ayrıca Selçuk Bayraktar'la da görüştük. Yani çok faydalı oldu. Ama bir anlaşmamazlık oldu. Biz e, zannettik, bizi böyle anlattılar önce. Pazartesi günü açılış olacak. E, Salı günü de Tayyip Erdoğan ve Hakan Fidan gelecekler. Biz de programımızı pazartesi, salı Ankara, İstanbul'da olacaktık. Soñ buraya gelecektik. <laughs> Ama oraya gittik dedik. Dediler Cuma günü gelecek e, Tayyip Erdoğan. Yani Erdoğan oraya gitti, ben oraya geldim. Neyse, şimdi nene görüştük. Onun baş danışmanı Yalçın Topçu'nun. Hep Erdoğan'a söyleyecek şeylerimizi mektup şeklinde yazıp verdik. Bir ayrı zarfa benim adımdan onun masasına koydular. İnşallah o mesele çözülecek. Şimdi Tayyip Erdoğan'dan büyük en büyük istirhamımız yirmi dört Eylül'de New York'ta Kırım Platformu beşinci zirvesi olacak. Türkiye hep zirvelerde katıldı. Birinci zirvede orada Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı katılmıştı. Bizzat kendisi gelmişti. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü Kırım Platform zirvelerinde Tayyip Erdoğan online şekilde konuşmalar yaptı. Çok iyi konuşmalar. Çok Ukrayna'nı destekleyen böyle konuşmalar. Barış olacak olsa Rusya-Ukrayna arasında mutlaka toprak bütünlüğü, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü sağlanması lazım. Kırım mutlaka Ukrayna'ya devredilmesi lazım. Bu kelimeler bizim için çok değerli. Hem de Türkiye gibi ülke böyle açıklama yapması. İşte o New York'ta da orada zannedersem daha çok Cumhurbaşkanlar, başbakanlar olacak. Orada da böyle konuşma yapmasını ister edik. Bu aynı zaman New York'taki bu sekseninci Celsesi olacak Birleşmiş Milletler Teşkilatı Genel Kurulu'nun. Tayyip Erdoğan orada olacak, konuşma yapacak. Ama bizim bu platformumuz bir gün veya iki gün sonra olacak. Onun için başdanışmanına da söyledik, biz rica ediyoruz. O birkaç gün kalsın da orada bizim platformumuza iştirak etsin. Evet, ana programı söylediler. Orada birinci konuşacak Zelenski, bizim Cumhurbaşkanımız. Son bana söz verecek. Ben orada Kırım Tatarca konuşacağım. Çünkü böyle bir inanç var. Eğer nasıl bir dilde Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kürsüsünde konuşsa, o dil hiç zaman yok olmayacak. Ben de işte <laughs> UNESCO tarafından bu yok olma tehlikesinde olan Kırım Tatar dilinde konuşmak istiyorum diyeceğim. Tercümanlık konusunda da anlaştık. O İngilizceye tercüme edecek. Ama oradaki hep başbakanları, cumhurbaşkanları reglament beş dakika veriyorlar. Ben dedim olmaz ya, ben iki bin kilometre geleceğim de oraya beş dakika olacak mı öyle şey? Önce dedim siz zamanı uzattınız, bakarız dediler, bakarız. Çünkü beş dakika içerisinde Kırım problemini anlatması biraz zor. Esas konu şimdi Kırım, aslında bu Kırım platformu Kırım'ı işgalden kurtarmak yoluyla. Her yıl altmış yetmiş ülke katılıyor. Ve ülkeler bir araya toplanıp Kırım işgalini tanımadıklarını ve hiç zaman tanımayacaklarını ve mutlaka Kırım Yarımadası işgalden kurtarılması lazım olduğunu ve bunu gerçekleştirmesi için ellerinden gelenini yapacaklarını izah ediyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Bu Ukrayna için özellikle Kırım Yarımadası'nın kökenli halkı için çok önemli. Ben de söyleyeceğim şimdi bu barış birkaç, birçok barış planları var ya, onların arasında e, Trump'ın da bir aptalcasına barış planı var. O diyor ki Kırım'dan vazgeçiniz, bazı işgal olan toprakları Rusya'da kalsın, böylelikle e, barış sağlayalım. Ben de dedim sen bu barış için Putin'i mutlu yapmak istiyorsun ya, bizim topraklarımızı vermek istiyorsun. Pek o kadar isteğin var ise Kaliforniya'ya ver, Alaska'ya ver, ne bizim toprağımızda pazarlık yapıyorsun? Bu şekilde. İşte oradaki devletler esas olarak orada bizi daima destekleyen Avrupa ülkeleri. Japonya'da katılıyor, Türkiye'de daima katılıyor. Bizim için çok önemli.